Milyonlarca emekli günlerdir açıklanacak olan maaş zammını bekliyordu. En düşük emekli maaşı 14.469 liraya yükseltildi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı enflasyon verilerini açıklamasıyla birlikte memur maaşları ve emekli memur aylıkları %11,54, SSK ve Bağkur emekli aylıkları ise %15,75 oranında zamlandı. Enflasyon verileri sonrası Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, en düşük SSK ve Bağkur emekli aylığını %15,75 artırarak 14.469 liraya yükselttiklerini bildirdi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de zam kararını onayladı.
En düşük emekli aylığı 12.500 TL'den 14.469 TL'ye çıkarıldı. Açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi. Bakalım Malatya'daki emekliler açıklanan bu zam oranından memnun mu?
Hiç olmazsa 17 olsaydı iyi olurdu.
14.600 lira nerede memnun edecek? Benim iki tane öğrencim var. Nasıl memnun edecek? Ya en azından 17.500, 20'ye yakın. Yani 17.500, 18.000 lira olması lazım yani. Yani bir ev kirası 12.000, 15.000 lira Malatya'da olup da <laughs> onu verdiğin zaman neye memnun edecek?
Şu halimizi görüyorsunuz. Perma perişanız. 2009 yılında emekli olan bir kişi, en alt tabandan bahsediyorum, 1,5 asgari ücretli parası alıyordu. Bugünkü parayla 33-32 bin tekabül ediyor. Ya da 7 çeyrek veya 7,5 çeyrek alıyorduk. Bugün sadece 2,5 çeyrek alabiliyoruz. Takdiri zat-ı halinlerinizdir.
En düşük dedim asgari ücretin eski fiyatına bile razıyım. Yani bir kira 14-15 bin lira olmuş. Geçinmek çok zor. Hele hele yani bir ev kirasına yetmiyor. İnanamıyorum. Yani en azından bir 15 bin lira bile değil ya. Yani gülünç bir durum. Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim?
Hiç emekliden memnun olmadık yani iyi umudumuzu vermedi. Ya ev kira nasıl geçinebilirim? Bir ev kirası olmuş 15 milyar, en düşük 15 milyar.
Çok yüksek piyasa. Bunun önüne geçsinler, zama da gerek yok.
Böyle bir zam olabilir mi yani? Bundan nasıl geçinebiliyorsun? Emekliye zam yaptığın zaman 1500-2000 lira veriyorsun. Günah günah.
Ne kadar olmalıydı sizce?
Ya en aşağı 30 bin lira olması lazım. Yani yoksa kurtarılmıyor ki. Ya iki tane üç tane çocuğun var. Evin kira diyelim. Ya Allah aşkına ya mantık var ya. Bugün ekmek 10 lira ya. 5 tane ekmek alsan 50 bin lira. 3 kere 5 15, ayda 1,5 milyar. Elektriğin, doğalgazın, telefonun, bunun yemesi içmesi, yani emekli ölsün mü? Emekli ölsün mü? Ölsün dediler.